Selam arkadaşlar Türkçe'nin bir ipucu takma adlar da büyük harflerle başlar Türkçe'de özel isim olarak kabul edilir bunlarda Muhibbi Mahlas Kanuni Sultan Süleyman'ın Mahlası büyük harfle başlayacak Demirtaş Ziya Gökalp'in kullandığı takma adlardan biri büyük harfle başlayacak Tarhan Ömer Seyfettin'in kullandığı bir takma ad. Kirpi Refik Halit Karay'ın takma adı, mahlası, rumuzu diyebiliriz. Deli Ozan Faruk Nafis Çamlıbel'in kullandığı bir takma ad. Server Bedi'yi de Peyami Safa'nın kullandığı takma ad. Bunlar büyük harfle başlayacak. Aklımızda bulunsun. Tarihlerde ay adları yazıyla da yazılabilir, sayıyla, rakamla da gösterilebilir. Yazıyla yazıldığında yani bu durumda ay adlarından önce ve sonra nokta kullanılmaz. Yani 29. Mayıs. 1453 yazmayacağız. Yanlış olacak. Eğer bunu rakamla gösteriyor olsaydık 29.5.1453 bu şekilde yazabilirdik. Ancak burada ay adlarını rakamla değil yazıyla yazarsak nokta kullanmayacağız. 29 Ekim 1923 de buna örnek olarak gösterilebilir. Aklımızda bulunsun.